Arkadaşlar, bugün Naruto'nun ışıklı şeyini açacağız. Açalım. Bir gece lambasıymış, son sona satın aldık. Ama böyle bir şey çıktı. Üstünde de bu yazıyor. Aha, kumandası. Kumandası. Değil mi lan bu? Neymiş? Şarj aleti. Koyalım yana. Aha, koyma şeyi. Ee, şey nerede? Aha, şeyi şurada var. Bunu açalım. Açalım. Abi şunu açıp yiyelim. Arkadaşlar hiç uğraşmayacağım. Böyle aç. Vallahi çıktı. Oha. Wow. Çıktı vallahi. Neyse. Bunun ee, bunun bunu deneyim deneyimini part ikide. Bye.